2001 model 28.000 kilometre. Bitmedi. Yine aynısından E200 kompressor Avantgarde. Bu da 52.000 kilometrenin biraz üzerinde arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman hemen kendilerini gösteriyor bu kilometre cimrileri, değil mi? Birinin işte dışı gümüş gri, içi koyu gri, diğeri kreme krem. Bambaşka iki zevk ama kondisyonlar hemen hemen aynı. Daha önceden hatırlarsanız bir de 124 kasa yapmıştık. Yine makyajlı ve makyajsız. Onlar da arkada duruyorlar arkadaşlar. Yine bitmedi. Şurada da bir 123 kasa 200 dizel var. O da 60.000 kilometrenin hemen üstünde. Bir ortak noktaları daha var. Hiçbirinde boya yok. Yani elimizde yaklaşık 27 yıllık, çeyrek 100 yıllık Mercedes E serileri var. Şimdi 210 kasalarımıza geçtik arkadaşlar. Yani şöyle her ikisine de baktığınız zaman dış kondisyon olarak kusursuz şekilde birbirlerine gösteriyorlar, tamamlıyorlar. İkisi de makyajlı ve de şöyle de bir durum. O yıllara gittiğimiz zaman galeriye girip de gıcır gıcır bir arabaya bakmış gibi kendinizi hissediyorsunuz. Gördünüz, bindiniz, o kokuyu aldınız, aynen bunlarda da alıyorsunuz. Tasarım anlamında baktığınız zaman o yıllardan beri müthiş şeyler değişmiş. 123 kasada bakıyorsunuz arkadaşlar, size gülümseyerek adeta böyle bakıyor. Müthiş bir bakış. Arka tarafından baktığınız zaman arkadan öne daha ince bir yapısı var. Sonra ne oluyor? 124 kasa geliyor. 124 kasada belirgin bir şişme var. Yandan bakıyorsunuz, aracın genel yapısı oldukça fazla değişmiş değil mi? Resmen işte üretildiği 80'lerin ortasından 90'ların ortasına baktığınız zaman adeta 90'lara, hatta 2000'lere hazırlamışlar bu aracı. Ancak 90'ların sonuna doğru işte bu sefer 210 kasalar çıkıyor. 210 kasada Mercedes inanılmaz bir değişime gidiyor. Bruno Sacco'nun o klasik muhteşem tasarımı aslında neredeyse tamamen bırakılıyor. Hiçbir şey kalmıyor ve bu kedi göz dediğimiz tasarıma geçiliyor. Aslında çok büyük radikal bir değişiklik. Kedi gözleri, açık söyleyeyim, ben ilk çıktığı zaman çok fazla alışamamıştım tasarıma. Çünkü 124 kafalı bir adamım. İşte E34, ondan sonrasında bunun doğrudan rakibi E39 mesela. Benim çok daha fazla hoşuma giden bir araçtı. Gerek sürüş özellikleri, gerek işte kokpit yapısı vesaire. Ama bu araçlarda hakikaten harikulade ve konforu size sonuna kadar hissettiriyor. Deri kokusu, kaliteli plastik, belki de ahşap. Şimdi 28.370 gösteriyor şu anda. Böyle bir araçta daha ne beklersiniz arkadaşlar? Ve de özenle kullanılmış. Hemen biner binmez zaten şu direksiyon derisi inanılmaz bir şekilde benim dikkatimi çekti. Bu kokuyu mesela bizim Pullman testlerimizi hatırlayacaksınız. 600 Pullman. Yılların arabası ama Mesela o da 30 küsür bin kilometreydi. Aslında o da bir kilometre cimrisiydi. Oradaki farklı kokuyu ben şimdi hemen hissettim. Zaten Mercedeslerin, BMW'lerin yine kendi içerisinde kokuları, sesleri adeta böyle yıldan yıla aktarılıyor. Onu alıyorsunuz adeta yani. Aradan 25 yılda geçse bu özellikler, bu duyular sizi hemen uyarıyor benzer bir şekilde. Yine her zamanki gibi benim bu tip araçta beklentim nedir arkadaşlar? İşte derilerinde, direksiyonda, vites topuzunda, birçok yerindeki bu damarlı ve de işte kılcal yapı aynen duruyor. Bu her şekilde görülüyor. İşte pedallar mesela bütün izleri üzerine, baskıları üzerinde. Ahşaplarda herhangi bir çatlama vesaire gibi bir şey yok. Onun haricinde düğmelerde bir silinme yok ve de düğmelerin de büyük bir çoğunluğunda tuşların işte çevirmeli olsun, basmalı olsun plastikleri aynen o matlıkta duruyor. Parlamamış. Koltuklar hemen şöyle hissettim. 123'te nasıldı? Böyle tam bir somya havası, tam bir yaylı. Daha sonra 124'e geçince o somya hissi, yay hissi biraz süngere doğru kayıyordu. Orta halde alıyordu. Bunlarda arkadaşlar artık yayın hissi çok azalıp biraz daha süngere doğru geçiyor. Günümüz tasarımına, günümüz özelliklerine geçmeye başlıyoruz tam olarak. 124 bunun için önemli bir geçiş modeli diye düşünüyorum ben. 123 ile 210 arasında çok belirgin bir araç. Bu arada şimdi bu aracın renk kombinasyonu ortada. İşte içerisi koyu gri, siyah arası, dışı bahsettiğim gibi gümüş gri. Diğer aracın da çok güzel. Yani mesela bunu o sportifliği alıyorsunuz. O da bir avantgard paket olmasına rağmen sanki elegans hissi veriyor size. Ama daha ferah, ama daha geniş bir ortam hissi var. Ve de şöyle söyleyeyim, işte mat yapı, işte o damarlı yapı, onun açık renk olması dolayısıyla daha çok hissediyorsunuz yani. Ki onun kilometresi bunun neredeyse iki katı. Hemen bir arkasına geçeyim. Bir de kapı sesi dinleyelim. 210'un böyle. Koltuk yapısı çok değişmiş. Yani şöyle baktığım zaman o döşemelerin tarzı, işte bu koltuk arkaları, hatta buna benzer arka koltuk tasarımı nerede var? Bu yılların 220 kasası S serisinde de var benzer bir şekilde. Mesela en büyük farklardan bir tanesi de kapı içleri arkadaşlar. Önde arkada büzgülü büzgülü böyle işte hava yastıklarının etkisiyle o şekilde tasarımlar var. Çok da şık ve lüks duruyor. Ahşaplar yine farklı yapıda. O kıvrımlar, o modernlik, aracın dışındaki farklılık içinde de fazla fazla hissediliyor. Bu arada aracın bagajı da çok güzel arkadaşlar. Pırıl pırıl. Ben açtım. Her yerine baktım. Altına, normal kumaşlarına. Onlar da kendine her iki araçta da pırıl pırıl gösteriyor. Yani bir kilometre cimrisi böyle olur. Şimdi o kadar söyledik. Bence biz bir de 123'ün yanına gidelim. Eksik kalmasın. Bir de bunun sesini dinleyelim.
Tok kapı sesi. Duyduğunuz kapının sesine 60.492 kilometre arkadaşlar. Bakın ne kadar basit. Tuş yerleri boş. Buralara opsiyon özellikler geliyor mesela. 4 cam otomatik var burada. Bunun da kokpiti bakarsanız böyle yumuşak. Mesela bunlarda kokpitlerde plastiklerinde acayip çatlama olur. Görüyorsunuz iyi muhafaza edildiği zaman en ufak bir kabarcık bile yok üzerinde. Keza kapı içleri falan pırıl pırıl. Güzel de bir kombinasyon. Dışı beyaz, içi lacivert. Günümüzde pek <laughs> rastlayamıyoruz dediğim gibi bu tip şeylere. Teybi mesela nispeten daha yeni. Bunun makyajlı bir versiyon olduğundan bahsettik. İşte buradaki kumandalar keza o şekilde havalandırma kumandaları. Tavanına bakıyorum. Tavan da pırıl pırıl arabanın. Herhangi bir sarkma vesaire olmamış. Ondan sonra direksiyona bakıyorum. Direksiyon aynen duruyor. Bütün pütürler duruyor. Aynı şekilde vites topuzunda. Şimdi de ne yapalım? En sona motor kaldı arkadaşlar. Motorlara geçelim. Bir motor seslerini dinleyelim. Amma şıkırdadın be.
Bu sefer de böyle bir kilometre cimrisi serisi yaptık. Hem kilometreler düşük, hem araçlar müthiş kondisyonda, hem de kabaca bu seriyi bir anlatmış olduk. Umarız videomuzda beğenmişsinizdir. Sizin de bu tipte araçlarınız varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ve de takipte kalın ki kaçırmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.